Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz güne menfur bir saldırıyla uyandık. İzmir'de gerçekleştirilen bir saldırı neticesinde biri emniyet müdürü olmak üzere iki emniyet mensubumuz hayatını kaybetti. Kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin ve ailesinin başı sağ olsun. Ayrıca yaralı polislerimiz var. Onlara da acil şifalar temenni ediyorum. Başkanlık Divanı toplantımızda Türkiye'nin içinde bulunduğu şartlardan kaynaklı olarak bütün sorunların ele alındığı uzun bir toplantı gerçekleştirdik. Bütün meseleleri konuştuk. Yeni orta vadeli plan başta olmak üzere Türkiye'nin karşı karşıya bulunduğu demokrasi sorunuyla alakalı görüşlerini Başkanlık Divanı üyesi arkadaşlarımızla karşılıklı olarak paylaştık. Son derece verimli bir toplantı olduğunu ifade edebilirim. Ayrıca Türkiye'nin ilgi alanına giren coğrafyalarda yaşanan dış politik sorunları da ele aldık. Yine İstanbul'da sizler de takip ediyorsunuz. Ankara'ya da yansımaları olması muhtemel Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik hem hukuki açıdan hem de demokrasimiz açısından uzun vadede büyük ve olumsuz izler bırakacağına şahitlik ettiğimiz olayları gözlemliyoruz. Yani demek istiyorum ki Başkanlık Divanı toplantımızda ülkemizde yaşanan son gelişmelerin tamamını değerlendirdik. Türkiye 200 yıla yaklaşan demokrasi birikim ve tarihinde 75 yıllık çok partili siyasi hayatımızda eşine emsaline rastlanmamış günlerden geçmektedir. İktidarın saray rejimini ayakta tutabilmek için demokratik ve hukuki tüm kural ve teamülleri askıya alan yaklaşımı Türk demokrasisinde ağır yaralar açmaktadır. Biliyorsunuz siyaset yapmak bir anayasal haktır. Bu hakkın gaspı da doğaldır ki anayasal bir suçtur. İktidarın son dönemde attığı adımlar, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili yürüttüğü süreçler ülkemizde toplumsal tansiyonu ziyadesiyle yükseltmektedir. Böylesi bir tansiyonun ne iktidara ne de siyasetimize bir faydası olmayacağı gibi vereceği zararın boyutları da tahmin edilemez seviyelere ulaşabilir.
Biz İYİ Parti olarak öncelikle iktidarı, ardından da toplumun tüm kesimlerini gerginliği ortadan kaldıracak bir dil ve söyleme, devletimizin tüm kurumlarını da hukuk içinde kalarak ve demokratik haklara saygı göstererek görev yapmaya çağırıyoruz. Şu bir gerçektir ki milletimiz arasına nifak sokabilecek, bu yanıyla da ülkemizde yeni hasarlara neden olabilecek bu tansiyonu düşürmek öncelikle Türkiye'yi yönetenlerin ya da yönettiğini zannedenlerin görevidir. Devlet gücünü kullanarak hukuki vesayet görüntüsü veren bazı uygulamalarla siyaseti dizayn etmeye kalkmak Türkiye'ye yapılacak en büyük kötülüktür. Bir toplum bu kadar yüksek bir gerginliği uzun süre taşıyamaz. Biz her zaman olduğu gibi hakkı, hukuku ve demokrasiyi savunuyoruz. Bu duruşumuzla da bu gerginliğin tüm taraflarını daha dikkatli, sağduyulu ve gerginliği azaltacak adımlar atmaya davet ediyoruz. Diler ve umarım ki Türkiye'nin içinde bulunduğu bu tansiyon aşağıya doğru çekilir. Büyük sıkıntılarla karşı karşıya bulunan milletimizin bu sıkıntıları aşabilmek yolunda adımlar atmakla mükellef grupların, siyasi partilerin tamamı da başta iktidar olmak üzere bu sorumluluğun icabını yerine getirilir. Bu temennimi bir defa daha ifade ediyorum. Ayrıca katılımlarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa maal memnuniyet cevaplayacağımı bilmenizi istiyorum.
Efendim, İzmir'de de çok ciddi şekilde olaylar yaşandı. İki polisimiz şehit oldu. Bahsettiniz başta ama bununla ilgili de düşüncelerinizi alabilir.
Şimdi bununla ilgili söyledim. Yani güne menfur bir suikastle uyandık. Saldırgan da bertaraf edilmiş. Ayrıca saldırganın bir takım örgütlerle olan ilişkilerine dair bazı ipuçları var. Ama sıhhat derecesi yüksek bir bilgiye ulaşmadan bu konularla ilgili teferruatlı bir açıklama yapmak istemiyorum. Ama çok hazin bir durumdur, çok vahim bir durumdur. Buradan şunu söylüyorum. Yani bu çocuk yaşta bir saldırgan Türkiye bir cinnet ortamına doğru sürükleniyor. Yani bu toplumsal olaylar sosyal nizamı tehdit edebilmesi muhtemel bir boyuta ulaşıyor gibi görünen emareler taşıyor. Bunu son derece tehlikeli buluyorum. Aslında olumsuzlukları birleştirdiğinizde çıkıyor ortaya böyle bir sonuç. Birçok konuşmamda ifade ettim. Gazetelerin polisiye haberlerini içeren 3. sayfalarına baktığınızda bu zamana kadar Türkiye'de işlenmemiş, kültürümüzle ve tarihi birikimimizle mütenasip olmayan bir takım olaylar yaşanıyor. Bu son derece üzüntü verici ve son derece tehlikeli bir durum. Eğer siz Türkiye'yi doğru bir biçimde yönetemezseniz, yönetiminizden kaynaklı olumsuzlukların ortaya çıkaracağı sorunlar sosyal nizamı da tehdit altına alır. İşte bu sebeple toplumsal tansiyona işaret ediyor ve yöneticiler başta olmak üzere söz söyleme kabiliyetine sahip bütün mekanizmaları doğru bir dilde buluşmaya davet ediyorum. Yaptığım aslında budur. Başka soru var mı efendim?
Komisyonu sorayım isterseniz, bir İmralı'ya gitme ihtimali var. 4-5 kişi gitsin dedi Fethi Yıldız. Bir yorumunuz oldu mu bu konuda?
Yani bu teklifte bulunan İmralı'ya gidecek kişilerin kimlerden müteşekkil olacağı hususunu meclis başkanına bırakmaması lazım. Madem ki böyle bir önermede bulunuyorlar, öncelikle bu önermede bulunanlar bu göreve talip olmalıdır diye düşünüyorum. Ayrıca Abdullah Öcalan'ı meclis kürsüsüne davet edenler, onu meclis kürsüsüne getirmeyip meclisin onun ayağına gitmesini şayet arzuluyorlarsa, geçmişlerini, dünlerini ve bugünlerini sorgulamak mecburiyetinde olduklarını da ifadede yarar görüyorum. Var mı efendim?
Gürsel Tekin son açıklaması oldu galiba. Belki duymuşsunuzdur. Hani boşalınca ben içeriye gireceğim diyor ve kayyuma biraz da artık geçici yönetim.
Türkiye'nin çok büyük problemleri var. Bu problemin büyük bir probleme dönüştürülmesini öncelikle yargılıyorum. Demokrasiye olan tecavüzü kaynağı kim olursa olsun şiddetle kınıyorum. Dolayısıyla yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içindeki bir mesele olmaktan da çıkıyor bugün karşı karşıya bulunduğumuz sorun.
Dolayısıyla onların iç dinamiklerini de yakından ilgilendiriliyor. Ben hep şunu söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi 100 yılı aşmış bir siyasi partidir. 100 yıllık siyasi partilere, madem ki siyasi partiler demokrasinin vazgeçilmez unsurlarıdır ve 100 yıldır vazgeçilemeyen siyasi partiler vardır, o zaman toplum olarak sahip çıkılması gerekir. Her türlü siyasi taassuptan, düşünceden, görüşten arınarak her zaman olduğu gibi hakkı, hukuku, adaleti ve demokrasiyi sonuna kadar savunmaya devam edeceğiz. Kişilerin ifadeleri ve beyanları bizi bu yoldan asla ve kata döndüremeyecektir. Teşekkür ediyorum.